Herkese yeniden selamlar dostlar. Call of Duty Mobile'dan yepyeni bir videoyla da karşınızdayız. Call of Duty Mobile'da bu sefer Çan Çin Çon versiyonunda Battle Royale'e gireceğiz arkadaşlar. Battle Royale'de tabii ki eşleşmemiz ne olacak biliyorsunuz, 1 vs Squad olacak. Bakalım 1 vs Squad'da Çinlilere karşı, Çan Çin Çonlara karşı neler yapabileceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle olan iptal edim dedim hızlıca ama muhtemelen herhalde arkadaşlar dolu sunuculara girecek. Çünkü biliyorsunuz söylentilere göre tabii ki sıfırdan başlarsa saymaya 1 2, yani böyle sayma devam ettikçe bot gelme olasılığı yüksekmiş ama sayma anında böyle iptal olursa, yani sıfırdan girersiniz oyuna, herhalde bot gelmiyormuş diyenler var arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bir de burada arkadaşlar şöyle bir özellik var. Bunu da ilk kez deneyeceğim. Sınıfı değiştir. Şu dog var. Dog'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Ulan burada köpek var arkadaşlar. Bizde globalde bu zombidir ama burada köpek. Tabii ki zombi fırlattığınız sistemle aynı sistem. Bakın göstereceğim. Şuraya ben bir fırlatayım. Ama burada müziği değişik. Müziği değişik mi bilmiyorum. Belki de aynıdır. Aynıdır belki de arkadaşlar. Evet, şu helikopteri de alalım. Uçalım. Uçalım gidelim. Hadi bakalım. <laughs> Abi çok güzel yalnız. Bu arada arkadaşlar Çin sürümünün ben şu girişine çok bayıldım. Globalden daha güzel. Gerçekten şu Battle Royale'da uçaktaki giriş, uçağın gösterildiği görüntüler falan. Globalde biliyorsunuz üstten ve alttan siyah bir şeritle orası daraltılıyor ama burada daralma yok ve oldukça güzel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Burada herhangi bir daralma yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şimdi bunlar nereye atlar acaba diyerekten ben şuraya bir atlayış yapıyorum arkadaşlar. Nereyi seçtim? Tam emin değilim ama herhalde şurayı bir yere seçtim. Buraya doğru atlıyorum arkadaşlar. Muhtemelen buraya gelenler olabilir diye düşünüyorum. Bakalım etrafımızda gelen var mı? Ulan gelen yok mu buraya? Ulan yakında. Aa, gelenler var. Güzel, arkamızda. Tamam. Aa ulan bari binalara düşseydim. Neyse. Tamam çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şunu ben bir alayım. Güzel. Hadi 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 hadi, hızlı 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 hızlı. AK-47. Olur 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 olur. Olur. Nerede bunlar? Şimdi bunları bul. Bir burada ses var. Ayak izleri burada minimap'te çıkmıyor herhalde. Neredesiniz? Gördüm. Oha. What? What? Vuramadım. What the Oha. Resmen vuramadım. Devamı geliyor. Yattım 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 yattım. Sesler var. Tamam, bu da gitti. Güzel. Mefta. Bir bakalım. Ben şu zırhı bir basayım abi. Tamam, zırhı giyindik. Burada adrenalin çıkmıyor mu acaba? Bilemedim, emin olamadım ama buraya atlayanlar vardı. Ben bir köpeği salacağım üstlerine ama burada herhalde bakıldı buralara.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Evet, gelen var.
Puck's coming.
Tamam. Tamam, o da gitti. Güzel arkadaşlar, güzel, nice. Bakayım adrenalin falan çıkmıyor mu? Açılsana. Herhalde adrenalin çıkmıyor burada ya. Emin olamadım. Köpekler. Aferin, ölün böyle. <laughs> Ulan bana da biraz tesir etti sanki ha. Evet, şuradan ben bir şunu ben bir basayım.
Chip terminal is almost ready.
Gidelim. Gidelim. Burada fazla durmayalım arkadaşlar. Herhalde burada adrenalin yerine bu yelek iş görüyor. Bir dakika. Biri var. Bu arada milisaniyem 110 arkadaşlar. Çinlilere karşı oynadığımız için.
The safe zone is collapsing. Puck's coming.
Saldırın köpekler. Saldırın. Aferin aferin, saldırın. Koşun koşun koşun.
Airdrop has been delivered.
Nerede lan? Bunlar nerede, görmüyorum. Yukarı çıktı. Oh. Oh, ölme ölme ölme. Sakın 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 sakın. Kaç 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 kaç. Ulan şundan basmam lazım. Nasıl basılıyor? Öldürdüm mü bilemedim. Öldürdüm mü anlamadım. Bu arada can burada kendi mi yenileniyor acaba? Tamam, bu da gitti. Güzel. Güzel. Gidebiliriz. Ulan yemin ediyorum belki az daha. Aha. Ulan ne patladı lan öyle. Şundan basayım, zırh basayım. Zırh zırh. Zırhlar çok işe yarar. AK-47. Aa, benimki neydi? Benimki mavi mi? Aa, beyazmış lan. Ulan AK-47'nin turuncusunu bulsam süper olacak ama şu mermileri toplayalım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Gidelim abi. Durmak istemiyorum çok fazla. Şu zırhlar çok önemli. Bir saniye, zırhı neyle? Sıfırla basıyormuşuz. Tamam, güzel olur o iş.
Gidelim, yükseltmeye gidiyorum. Yükseltmeye gideyim. Şunu şununla yer değiştir. Hatta bunu buna bas. Güzel olur.
Airdrop has been delivered.
Tamam. Bir daha zırh basayım ben kendime de. Ne olur ne olmaz. Süper, yükseltmeye doğru gidelim. Aracımız var mı? Bu araç kullanılabiliyor mu lan bilmiyorum. Emin olamadım. Hiç vakit kaybetme. Boş ver. Alan içindeyiz. Sıkıntı yok. Drop geliyor. Drop kovalamam lazım. Bu ne lan? O ses neydi lan? Yükseltmeyi al. Güzel. Olur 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 olur. Drop kovalamamız lazım. Drop kovalamam lazım. Bakayım drop nereye atıyor. Ulan araç bulmam lazım yalnız benim. Aha gördüm. Canaz. Tamamdır. Bu da gitti mefta. Aferin aferin aferin. Çan çinçonlara ölüm. Çan çinçon. Ulan benim bir an aha drop attı lan. Drop'a yetişmem lazım ama araç bulmam lazım aynı zamanda. Bakayım drop var. Aa arkamda da drop var yakın. Yakın. Ulan burada bir yerde drop var. Helikopter güzel. Şu helikopter çalışıyor mu? Bakalım. Ulan <laughs> ulan binsene. Ne yapıyorsun? Evet şurada bir yerde yakın. Tamam. Aşağımızda bir yerde olması lazım. Neredesin? Drop burada. Burada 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 inelim. Neredesin? Nerede nerede?
The revived flight will arrive in
Heh burada. Tamam. Şuraya ben bir konuşlanayım abi. Tamam. Evet AK-47. Uf be ulan arasam bulamayacağım silahı buldum. Güzel. Güzel. Nice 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 nice. Şimdi AK-47'de bunlar var. Güzel. Oo bu neymiş lan? Bir dakika bu ne? Kullan diyebiliyor muyuz? Allah bir san. Güzel. Son anda. Ulan o ne? Bu ne? Nerede o? O envanterimdeki şu ne lan? Bilmiyorum. Bu kullanılabilen bir şey mi? Nasıl oluyor bu iş? <laughs> Anlamadım. O değişik bir şeydir muhtemelen ama anlamadım, çözemedim arkadaşlar.
Gidelim. Oo, dropları yemişler. Buradaki... Bir dakika, Allah çarpacağım. Bu airdrop uçağı değil. Diriltme uçağı herhalde. Diğer drop'a gidiyorum. Diğer drop'a... Lan drop'a mı gitsem bilemedim ya. Diriltme uçağı... Dur bakayım adam atlayacak mı bilemiyorum ki. Ya da atlamış olabilir. Şuradan yani drop'a gitmeye gerek var mı emin olamadım. Buraları bir gezelim. Adam var mı acaba buralarda? Aha var. Var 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 var. Geride. Bir dakika, zırh basmam lazım.
The revived flight will arrive in 1 minute. Bugs coming.
Allah nereye attım ya? Burada. Tamam o gitti. Güzel. Nice. Atış var geride. Köpeklere mi sıkıyor? Herhalde. Bakalım. O da gitti.
Is almost ready.
Güzel. Tamam. Gidebiliriz. Gidebiliriz abi. O adamın şeyine baktım mı ya? Envanterine baktım mı bilemedim. Şu neymiş? Mor renkli silahlar. Ulan şu artık 50'yi alalım mor renkli. Tamam. Olur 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 olur. Süper süper süper. Gidelim.
The safe zone is collapsing.
Tamam. Gitme vakti.
Airdrop has been delivered.
Şunun lootuna bakmadım herhalde. Ulan bunda da hiçbir şey yokmuş ki kardeş ya. Diriltme uçağı. Hala 40 kişi var. Gidelim. Hem alana gidelim. Aha. Drop. Lan bu diriltme uçağı mı drop uçağı mı? Ne attı lan öyle, drop attı herhalde. Bir dakika, drop'a ineriz. Buralarda adam var mı? Ulan iki drop da burada. Vay anasını sayın seyirciler. Bir drop açıldı mı? Yok. Diğer drop da burada. Ben şuna bir iniyorum.
Ulan bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Yok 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 yok, değiştirme.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Sakın sakın şunu al. Alamıyor muyum? Üstümde yer yok herhalde. Evet tamam neyse. Diğer drop da yakınlarımızdaydı ama bilemiyorum. Diğer drop burada bir yerde. Ulan ne oluyor? Adamlar nerede abi? Sorun orada. Aha artık. Artık 50 turuncu. Olur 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 olur. Bakayım artık 50'de ne var? Tamam. Olur olur olur. Sıkıntı yok. Çok eğlencük. Abi nerede bunlar ya? Alana süreyim bari. Bari alana sürelim. Ulan 9 kill nedir ya? Şuralarda adam var mıdır? Buradan geldik zaten. Şuralarda adam var mıdır? Yalnız buradaki alan daralma olayı, sisi ya da o şeyi neyse, alanı çerçeveleyen, çevreleyen neyse o zımbırtı çok güzel görünüyor be. Burada birileri yok mu abi?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Abi alan burada benim ilk indiğim yerde daralacak ama adam göremiyorum. Birbirlerini öldürenler var. Dinir dinir köfte dinir.
Chip terminal is almost ready.
Burada adamlar var mı? Ben mi göremiyorum ya? Kör mü oldum abi? Niye burada? Nerede bunlar? Allah Allah.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Herhalde piyasada yoklar abi. Buradalardır onlar kesin. Ben şöyle bir tepeye konuşlansam mı? Evet, buradalar. Buradalar abi. Ama alan dışıyım. Evet, gördüm.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Vur. O gitti. Pat! Ölsene lan. Gördüm. Orada gidiyor. Bir tane yedi. Bir tane daha yer. Düş. Düştü. Tamam, güzel. Nice.
Down to the last 5 teams.
10 kişi kaldı. Neredesiniz 10 kişi? Ulan nereye düştüm? Ulan. Köpeğimin iş yapması lazım. Köpeği boşuna seçmedik. Çok sabit durmamak lazım. Gördüm. Buralarda bir yerde o ama. Evet. Burada. Hala burada mısın? Köpek. İş yapman lazım.
Bugs coming. Airdrop has been delivered.
Ulan nereye? Çatıya mı düştü?
Chip terminal is almost ready.
Lan köpek çatıya düştü ya. Bu adam nereye gitti abi?
The safe zone is collapsing.
Evet, ses aldım. Ses verme, ses verme. Geliyor. Neredesin? Geliyor.
Tamamdır. RPD'ye bak. Turuncu RPD. 3 kişi kaldı. Beni sayıyor mu bilmiyorum ama. Beni saymıyorsa 3 kişi kaldı. Beni de sayıyorsa 2 kişi kaldı. Bir dakika, burada bir yerde.
Bugs coming.
Koşun koşun köpekler. Tamam.
Only two teams left. Getting close to victory.
Aferin aferin köpekler. Köpekler aferin. Aferin. Gelin koçlarım benim. Aferin koçlarım benim. Aferin koçum benim. Aferin. Aferin oğluşuma benim. He, gezin böyle. Gezin gezin gezin. Alana girmem lazım. Burada. Adamın yerini duydum. Burada. Neredesin lan? Ha, yukarıda. Yukarıda. Gördüm.
Chip terminal is almost ready. Bugs coming.
Tamam, öldü. Nice. 15 leş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Call of Duty Mobile'ın Çin sürümünde, Çan Çin Çon sürümünde bir vs Squad. Yani çok kill alabildiğimi söyleyemem ama çünkü oyunu yeni deneyimledim. Çin sürümünün nasıl bir şey olduğunu ilk defa görüyorum. İlk defa oynadım. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz de şöyle bir like'lara basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.